Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2'den yeni bir şey yapacağız ama eski hesabım değil. Bu arada diyeceksiniz ki neden İnfaz Kral Roblox videomu atıyorum. Bugün dedim ki bir değişiklik olsun. Güzellik olsun yani. Değişiklik olsun. Ben de o yüzden geldim, dedim bunu Roblox at kanalıma atayım. Yani her zaman Roblox bir kanalında her zaman Roblox olmaz. Bilirsiniz. Bir girmedi ya, neyse girsin, geliyorum ben. Arkadaşlar geriye bu arada.
Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun.
Bu arada arkadaşlar
İlerle ve topa, harika. İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. Süper. O nasıl gol öyle?
Böyle.
Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
Biraz ileriden başlıyoruz. Bir seferde direkt oyun direkt oynayalım. Öyle dedim. İnşallah kızmazsınız.
Süper güçleri kullan. İki süper güçten birini kullan.
Oyunu öğreniyoruz. Gol. Ay, çok kolay ya. Hadi bakayım. Gol. Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Vur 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 vur. Gol olmadı. Hayır. Ve şut. Gol. Olmadı. Tamam, gol olmadı, gol olmadı. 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 Vurdum. Son anda, son anda.
Harika. İlk maçını kazandın.
200 para kazandık. Bu iyi. Seçtik mi? Arkadaşlar, evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Geliyor. Arkadaşlar bu arada sandık açtım. Haaland çıktı. Bir kafayı gol. Nasıl gol yedim? Çok kolay. Gol, adam kendi kalesine gol attı.
Gol. Nasıl atayım? Ne oldu? Yendim. Tamam. Güzel bir şey yaptık. Arkadaşlar bir tane sandık açtık. Kötü kötü şeyler geldi. Oo, nadir. Arkadaşlar hatırlarsanız bir keresinde ne olmuştum. <coughs> Bu arada arkadaşlar az bir şey hastayım. Beğenip abone olursanız hiç sıkıntı olmaz. Bir tane daha olmuştu ya. En sonda. Efsaneviydi. Neyse boş ver. Ben başlayalım. Kapıyı da kapat. Kimse şimdi bizi duyamaz. Hemen. Lan. Gel lan buraya. Gol. Gol. Gene gol. Allah Allah. Ha gene gol. Oo, saplıyorum ha. Gene gol. Sallıyorum. Gol. 6-6. Lan ne oluyor bana ne oluyor? Aa, bir gol geldi. Neyse 6-1 yeniyorum. Bu da gol olursa Allah 7. 7. Neyse boş ver. Aa 8. Tam durdu. 8-2 yendim arkadaşlar. Çok güzel. Aha üçüncü olduk. Seviye 3. 125 bardak mı verdiniz? Tövbe tövbe. Böyle kötü şey olmaz ya. Böyle kötü şey olmaz. Lan bak bu iki eldir bak böyle oluyor var ya beni böyle deli ediyorlar ha. Gol.
Aha, kullandım. Ama boşuna kullandım. Aha. Geldi. Geldi. Lan lan oğlum. Ya mal ya. Neyse. Arkadaşlar bana dedi ki Uğur'un da gel. Daha de maç bitti, gene kazandım. 3-1. 500 para. Bakalım 100. Tamam. Binelim. 5 tane. Yok abi. Çok güzel şeyler veriyorlar ama çok para istiyor. Ne lan? Tamam, bunu birazdan oynarız. Neyse oynayalım hemen. Lan 50'yi almışız. He. Lan. Aha aldım. Ne geldi? Uy, 10 numara şeyler geldi ha. Nadir geldi. 1600 paramız var. Bunu aldık. Bu ne lan? Oh be. Güzel arkadaşlar, çok güzel. Abi bunu bayağı geliştirdim arkadaşlar. Büyük kafaya kullandım arkadaşlar. Gol. Kolaydı. Aa, gene üçüncü gol. 3. Lan olmadı neyse. Aha, 4. Lan zıplamayı yerini unuttum lan.
Lan! Hadi bakayım. Lan bak 4 olmasın. 4 oldu. Ola 5 5 arkadaşlar 6 atmam lazım. Lan hayır. Oo, son anda, son anda. Neyse Allah'tan 6 6 oldu. 1000 paramızı aldık arkadaşlar. Oo, birinciye yaklaşıyoruz. Yeah. Level seviye 4. Ben niye dönelim? O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Sonuna gelelim burada arkadaşlar videomuzun. Çok güzel bir videoydu. Sakın demeyin ki bu abi bak. Burada Roblox kanalı var. Roblox gidip Roblox atmıyor. Bunu geliyor atıyor. Hiç öyle şeyler demeyin arkadaşlar. Öyle şeyler demeyin, beni üzmeyin arkadaşlar. Lütfen. O zaman arkadaşlar hadi bay bay. Yarın görüşürüz.